Ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Zuma oynuyoruz. Ve arkadaşlar bugün sizinle EARL değerlendirme ilk bakış videosu yapıyoruz. Daha önce EARL videosu çekmiştim bir kere. O yüzden ilk baştan çıkıp biraz değerlendirmeye girdi. 8 seviye yükselttim. 2 seviyeydi sanırım video çektiğimde. Kullandığım öğeler 4 öğeyi açıklayacağım. Çünkü sizde belki 15 seviye, 18 seviye vardır. Faydalanın. Kullandığım öğeler arkadaşlar. Feromon esansı çok iyi gidiyor bence. Kutsal sandalye 9. yuvaya çıksa kesinlikle bir vampir dişi gerekiyor. Ve ben 8. yuvaya da bir şey takarım. İğne takarım arkadaşlar. İğne yerine zaten basabiliyorsanız, hani o şeyiniz varsa çalı koşusunu da pardon orman ayakkabısını da tercih edebilirsiniz. Bu şekilde daha hızlı olur. Çünkü çok hızlı bir karakter sayılmaz. Hemen dükümüzü ölümüzü seçelim arkadaşlar. O zaman arkadaşlar iki maç girelim. O zaman hadi birinci maçımızla başlayalım. Geçtik. Takımlı mı girdim ben? Vay geldi halim. Niye takımlı girdim? Arkadaşlar yanlışlıkla takımlı girdim bu arada. Ha, adam çalmadı iyi. Değişmiş arkadaşlar. Şimdi normal oyuncu gelmiş. Evet. Yanlışlıkla da fenomenimizi harcadık. Bir düşman gelse. Arkadaşlar bu arada bir şey söylemek istiyorum. Benim kişiselime illa 2-3 ayda bir sandık falan size de atıyorlardır. Bana 3-4 aydır 17. ligde falan aldım. O 16. lig şeyini verdiler ya şunu. Onu falan da vermediler arkadaşlar. 18. ligin şeyini falan. Kişisel de bir hata mı var acaba? Bir bug mu var? Yoksa size geliyor mu bir de? Önemli olan benle ilgili bir sorun mu? Ona göre silip tekrar yükleyeceğim oyunu çünkü.
Onu bir yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Lütfen. Çünkü bilmek istiyorum sorun bende mi, oyunda mı? Çünkü kişiselime 17. likin falan şeyini getirmiyorlar. Size getiriyorlar mı? Evet, oyuna biraz fokuslanalım arkadaşlar o zaman. Düşman bulma umuduyla. Fight mı var? Yok mu fight? Abi herkes ölüyor ya. Gıcık oldu. Hepsi oradan diye baktım da. Tamam tamam. Allah'ım ya. Nerede arkadaş bu insanlar? Hayda. Garip. Fenomeni bekliyorum. Sağlık. Kutuya dönüş. Fenomenle dondur. İki tane şey yap. Bir tane de şöyle. Evet. Birinci maçımızı çok temiz bir şekilde kazandık arkadaşlar. Fenomenin de etkisiyle. Temiz kazandık. Keyif aldım bir oyun. Evet, 2000 metre koş şeyimizi de almışız. Hemen. Evet, oyun kilitlendi şu anda arkadaşlar. Bu sırada. Kusura bakmayın, bir çıkıp gireyim ben en iyisi oyuna. Hemen çık. Bu üçüncü kilitlenmesi. Siz videoya başlamadan bir üç kere daha böyle kilitlendi. Evet. Cadılar Bayramı bir yerde yazmadı mı? Neyse. Evet, o da bitmiş. Şunu da alalım. Evet arkadaşlar, o zaman biz ikinci maçımıza geçelim artık. Çok bekletmeden sizi. O zaman geçtik. Hemen geçtim ben ikinci maça.
Emojileri düzelteceğim diyorum. Yine takım ikili girdik bu arada. Yanlışlıkla mı? Yok. Takım ikili tamam. 45'lik modda girmişiz. Hemen şöyle dolduruyorum adamı. Şöyle iki tane yapıyorum. Evet. Oradan koruma geliyor. Şunu da alayım hadi. Şöyle seni doldurayım. İki tane vurayım. Arkadaşlar. Şuradaki artı şey almışlar mı diyecektim. Almışlar. Almış. Nick şimdi bizim fenomen esansı olduğunu bilmiyor. Ama kaçırdık. Evet. Sen öldün bence. Aynen öyle. Şu kutuyu almama hiç gerek yoktu ama. Belki ölümden kurtarır bizi, değil mi? Kutuda işe yarıyor arkadaşlar bu arada. Alın kutuları. Bir kere de şey serisi çekelim bununla. Şu kutuları buradan ateşten kaçırıyoruz. Ateşe girdirmemeye çalışıyoruz kutuları. Çok mantıklı. Çok güzel bir seri olur bu arada arkadaşlar. Onu bir çekelim bir ara. Çekelim çekelim. Aynı ortaya kadar bir kutuyu taşırma şey yapmaya çalışacağız işte o şeyden. Hemen şuradan adama doğru gidiyorum. Fenomenime basıyorum ama işlemedi. Şöyle bir tane de ben sana vurayım. Evet. Gelsen. Sen çalma sağlığı. Çalma çalma çalma. Ha. O güzel oldu. Sağlığımızı basalım hemen. Hemen seni dondurmam gerekiyor kanka. 6 kill. Güzel 6 kill güzel arkadaşlar gerçekten. Şunu da şuraya koyalım. Biri alamasın. Şunu da şöyle koyalım. Bir 7 yapalım. 8 yapalım bu kill sayısını arkadaşlar hadi. 4 kişi kaldı. Sağlık olduğuna göre burada fight var aynen. Ben seni şöyle biraz öldürmüş gibi oldum. Kusura bakma. Şöyle seni de donduruyorum. Kusura bakma. Bir tane daha öldüm. Hesaplaşma dedi. Hemen Efso'yu kaçırmak istemiyorum. Efso'yla da bir şeyine şutuna ne varsa bakmak istiyorum. Hemen zamanımı durduruyorum. Hemen seni fenomenle dondurdum. Şöyle Efso'yla patakladım. Mızrakla da geber.
Evet. Bir maç daha girelim mi? Ya da hadi böyle bırakalım. İki maçla. İki maç yapıyoruz arkadaşlar artık videolarda. Muhtemelen bir sonraki videoda azıcık spoiler vermek istiyorum. Altın Nix kostümüyle ve bir de hemen Nix'imi bulmak istiyorum. En sevdiğim kostüm bu arada arkadaşlar. Altın Nix kostümü çok güzel bence. Altın Nix kostümüyle ve Kurt Adam Nix kostümüyle, efsanevi kostümüyle iki tane maç gireceğiz. Hangisini beğendiğiniz yazın. Ben şahsen Altın Nix kostümü daha çok beğeniyorum Nix'i. Siz yazın ama kendinize göre bakalım. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da o zaman bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Like ve abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bay bay.